Merhaba arkadaşlar. Bu hafta SPSS uygulamamızda daha önce girmiş olduğumuz veriler üzerinden korelasyon testini inceleyeceğiz. Geçen haftalarda değişken tanımlama, veri girişi yapma, betimsel istatistik ve normal dağılım gibi konulara göz atmıştık. Bu derste tekrardan değişken oluşturmayı veya veri girişi yapmayı göstermeyeceğiz. Geçen hafta oluşturduğumuz değişkenler ve veriler üzerinden işlemler yapacağız. SPSS programında ben daha önce internetten bulduğum bir veri kaynağı üzerinden işlemlerimi yapacağım arkadaşlar. Data View'ım bu şekilde, Variable View'ım da bu şekilde görünüyor. Numeric Type sayısal 4 tane burada verim var. Bir kısmı sürekli, bir kısmı süreksiz değişken. Buradan grup 1, 2 şeklinde 2 tane grubum var. Denek numaralarım var ve ön test, son test sonuçlarım var. Bunlar üzerinde işlemlerimi gerçekleştireceğim. Uygulamalarımda kullanacağım tabloyu sürekli değişkenlerin sayısı çok olacak şekilde değiştirdim arkadaşlar. Denek numarası, yaş, gelir, iş doyum, denetim gibi burada sürekli değişkenlerin olduğu bir tablo üzerinde çalışmalarımı yapacağım. Data View kısmı bu şekilde, Variable View kısmında da bu şekilde sonuçlarımı, verilerimi, özelliklerimi görebiliyorum. Korelasyon analizi iki veya daha fazla değişken arasında bir ilişkinin olup olmadığı, şayet ilişki varsa bu ilişkinin şiddetini ortaya çıkaran bir istatistik analizi diyebiliriz. Korelasyon katsayısı iki değişkenin arasındaki lineer ilişkinin yönünü ve miktarını ifade edilen bir nicelik. -1 ve +1 arasında bir değer alıyor. R olarak da korelasyon katsayısı gösteriliyor. Örneğin 0.5 ile 0.9 arasında bir değer diyebiliriz. Bu aralığı da R olarak ifade ediyoruz. Korelasyon katsayılarında 0 ile 0.25 arası değer çok zayıf, 0.26 ile 0.49 zayıf, 0.50 ile 0.69 orta, 0.70 ile 0.89 Değerler ise yüksek bir değer olarak ifade ediliyor. 0.91 arası ise çok yüksek olarak geçiyor arkadaşlar. Korelasyon katsayısının pozitif olması değişkenler arasında doğrusal bir ilişkinin olduğunu, negatif olması ise ters yönlü bir ilişkinin olduğunu gösterir. Programda korelasyon uygulamamızı yapmamız için Data View kısmındayken analiz sekmesinde Correlate yapmamız gerekiyor. Correlate korelasyon yani ilişki anlamına geliyor arkadaşlar. Birden fazla korelasyon türü bulunmakta. Burada bivariate, partial, distances, canonical correlation olarak bölünüyor. Bunlar nelerdir? Bivariate'den bahsedelim. İki değişken arasındaki korelasyon katsayısını bulmak için kullanıyoruz. Partial'da incelenen iki değişkenle ilişkisi olduğu düşünülen bir ya da birden fazla değişkenin göz önünde bulundurularak ilgili iki değişkenin arasındaki korelasyon katsayısını hesaplamak için kullanıyoruz. Distance kısmında ise burada bu kısımda değişkenler arasındaki mesafelerin ölçülmesini sağlayabiliyoruz. Bağımsız değişkenlerin bağımlı değişkenle olan uzaklığının fazla olması onların bağımlı değişkeni açıklama oranını düşürüyor. Distance'da bu şekilde bahsedebiliriz. İlk örneğimizde buradaki, pardon, şuradan tekrar dönelim. Buradaki gelir sayılarımla iş doyum sayıları arasında bir ilişki var mı sorusuna bir cevap arayacağız. Korelasyon katsayılarını inceleyeceğiz. Bunun için ne yapıyorum? Analiz kısmından Correlate Bivariate seçeneğine tıklıyorum arkadaşlar. Hangi değişkenlere bakacaktık? İş doyum ve gelir özelliklerine bakacaktık. Burada değişkenlerimizi ekledikten sonra ok diyerek göz atabiliriz. Burada Pearson seçeneği normal değişkenler normal dağılım gösteriliyorsa seçiliyor. Normal dağılım gösterdiğini kabul ediyoruz. Normal dağılım göstermiyorsa Spearman seçeneğini seçiyoruz. Daha sonra Options butonuna basıp bakalım neler varmış burada.
Burada ise analiz sonucumuzda ortalamanın ve standart sapmanın belirtilmesini istediğimiz için Statistics kısmında Means and Standard Deviation seçeneğini seçiyoruz arkadaşlar. Daha sonra Continue diyorum ve tekrardan burada yapacağım herhangi bir işlem olmadığı için OK diyorum. OK dedikten sonra artık sonuçlarım ekranıma geliyor. Analiz sonucumuz output sayfasında daha önceki örneklerde olduğu gibi bu şekilde gözüküyor. Burada sonuçlarımızı yorumlayacak olursak ilk olarak significant değerine bakmamız gerekecek. Significant değerinde nasıl bir sonuç görüyoruz? Biz burada 0.05'in altında bir değer görüyoruz. Bu durumda ne oluyor? Bu iş doyum ve gelir arasında mantıklı bir ilişki olduğunu söyleyebiliyoruz. Daha sonra burada başka ne söyleyebiliriz? Şöyle düşünelim. İki tane hipotezimiz vardı. Birincisi neydi? Çalışma grubunun iş doyumu notlarıyla gelir notları arasında bir ilişki vardır. İlk hipotezimiz doğru olarak sonuçlanıyor. Diğer hipotezimizde de ilişki yoktur diyorduk. Bu hipotezimiz reddedilir. Diğer örnekte de kısmi korelasyonu inceleyeceğiz. Bunun için de partial korelasyonu göreceğiz. Buradaki sonuçları inceledik. Şöyle kapatıyorum. No dedim, kaydetmedim. Yine correlate kısmından analizden correlate partial diyorum. Buradaki örnekte de şöyle bir şey yapalım. Çalışma grubunun bakalım denetim notları kontrol altına alındığında iş doyum ve gelir notları puanları arasında ilişki var mıdır sorusunu ele alabiliriz. Burada ne yapacağız? Yine iş doyum ve geliri bu şekilde variables kısmında seçiyorum. Controlling kısmında da hangi seçeneği seçmem gerekiyor? Denetimi seçiyorum.
Kontrol değişkeni olarak denetimi belirlemiş oluyorum. Yine options kısmından ne yapmamız gerekiyor? Means and standard deviations deyip istatistikleri görmek istediğimi belirtiyorum. Continue OK dedikten sonra artık verilerimi output ekranında görebiliyorum. Buradaki sonuçları şimdi göz atalım. Yine P değerimizin 0.05'in üstünde olması veya altında olması durumuna bakmamız gerekiyor. P değerinin 0.003 olduğunu görüyorum. Yani P değerimin 0.05'in altında olduğunu ve aralarında anlamlı bir ilişki olduğunu tekrardan görebiliyorum gelir ve iş doyumu puanları arasında. Daha sonra diğer noktalara bakacak olursak araştırma sorumuzu düşünelim. Kontrol altına, denetim puanı kontrol altına alındığında gelir ve iş doyum puanları arasında anlamlı bir ilişki var mıdır sorusunun cevabı evet oluyor. Çünkü benim P değerim 0.05'in altında. Yine burada R değerime bakmam gerekiyor. Yani R değerim correlation kısmında gözüküyor. 0. Şöyle görüntüleyebilirsek daha güzel olacak. 0.525 olarak bir değer görüyorum. 0.525 olduğu için de nasıl bir yorum yapabiliriz? 0.525 olduğu için 0.50 ile 0.69 arasında bir değer, yani korelasyon katsayısı orta seviye olarak açıklayabiliriz. Burada örneklerimizi yaptık. Korelasyon katsayılarını incelemiş olduk. P değerlerini tekrar ettik. Korelasyon katsayılarını tekrardan hem partial kısımda hem de diğer kısımda şuradan kontrol edelim. Correlate kısmında bivariate ve partial'ı kullanmış olduk. Bugünkü dersimizde bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.